Sevgili öğrenciler, bu uygulamada sizlerle beraber ultrasonik sensör çalışması yapacağız. Ultrasonik sensörümüz burada takılı. Karşımızda bir duvar var. Duvarın mesafesini bilgisayar ekranında görüyorsunuz, on bir santim olarak ölçüyor. Şimdi ben kartı biraz uzaklaştırıyorum. Mesafenin arttığını, duvarla ultrasonik sensör arasındaki mesafenin arttığını görüyorsunuz. Biraz daha uzaklaştırayım. Evet, bugün yapacağımız uygulama bu olacak. Ben iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, her zamanki gibi boş bir Arduino çalışma sayfası açtık. Şimdi biz buraya kütüphane yükleyeceğiz. Bunları silelim. Aracımızı da kütüphanelere yönet diyoruz. Şimdi bir tane ultrasonik sensör yükleyeceğiz buraya. H C S R sıfır dört ultrasonik sensörü. Bu sensör arkadaşlar e, ses dalgası gönderiyor ve karşıya bir engelden çarpıp geri dönerse ki buna eko diyoruz. E, ekonun gelme süresini ölçüyor. E, ve böylelikle mesafeyi bu şekilde bulmuş oluyor. Ultrasonik sensörlerin hepsi bu şekilde çalışır. E, biz de bu sensör Arduino'muzun kırk iki ve kırk üç numaralı bacaklarına bağlı. Şimdi onu çalıştıracağız. Ama önce kütüphane kurmasını bekliyorum. Kütüphane kurdu. Buraya H C S R sıfır dört yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Şimdi internetteki online kendi sitesinden, database'inden var olan bu sensöre ait, e, kütüphaneleri tarıyor ve onları bize ne yapacak? Sunacak. Evet, kütüphanelerin listesi geldi. Ben şunu şöyle yapayım. Şu ekranı biraz küçültürsem eğer daha iyi olacak sizin için. Evet, ben bunlardan sanıyorum şunu kurdum. Emin olmamakla beraber şunu kurduğumu hatırlıyorum ama evet. H C S R sıfır dört zaten install diyor. Ee, arkadaşlar buradaki kur düğmesi bende aktif değil. Çünkü bunu kurdum. Ee, siz de bunu kurun. Kur düğmesine bastıktan sonra kendi Arduino programınıza bu sensör kurulsun. İlgili kütüphane. Kurduktan sonra kapat diyorsunuz. Ve ne yapacağız? Buradan örneklerden dosyamızı açıyoruz.
Ee, evet gelmiş. H C S R sıfır dörtte simple, yani basit olanı seçiyorum. Ve onu yüklüyorum. Tabii siz şu an muhtemelen onu görmüyorsunuz. Ben hemen ekran paylaşımını yeni paylaşım yapıp onu sizin görünür hale getirmenizi sağlayacağım. Evet, şu an siz onu ne yaptınız? Gördünüz. Ee, şimdi bacaklarını bağlayalım. Şurası kırk iki bizde bağlı olan. Şurası da kırk üç olması lazımdı. Ya da tersi, şu an bilemiyorum. Çalıştır diyeceğim. Şimdi dokuz bin altı yüzlük bir serial begin'le haberleşiyoruz. Dolayısıyla bizim seri port açmamız gerekiyor. Ben seri portumu açayım. Ve şu an sadece sıfır geldi. Sanıyorum ben kırk iki ile kırk üçü yanlış girdim. Ona bir bakayım. Tam tersi de olabilir. Yani burası kırk üç. Echo ile tonu karıştırmış olabilirim. Çünkü şu an, e, kartın üstündeki pin numaralarını hatırlamıyorum. Biri kırk iki, biri kırk üçtü ama hangisiydi onu hatırlayamadım. E, şimdi çalıştıralım tekrar seri port ekranımızı. Belirli bir mesafede benim değeri görmem gerekiyor. Evet, sanırım değeri gördüm. on sekiz diyor. Şimdi ben ekran paylaşımını değiştirerek sizin de görmenizi sağlayacağım. Evet, sizler de şu an görüyor olmalısınız. Bunu da biraz büyüteyim. Tabii buradaki anakart ekranımı da büyüttüm. Şimdi arkadaşlar ultrasonik sensörüm benim burada takılı. Gördüğünüz gibi. Bunlardan bir tanesi ton, bir tanesi eko. Ton karşı tarafa ses dalgası gönderiyor duvara. Duvardan çarpıp gelen ekoyu gelme süresini hesaplayarak aradaki mesafeyi ölçüyoruz. Çalışma prensibi bu şekilde. Şimdi ben kartımı yaklaştırarak sensörün duvara yaklaşmasını sağlıyorum. Böylelikle bilgisayarda okuduğum değerin azaldığını göreceksiniz. Bakın yaklaştırdıkça on iki santime düştü. Ben bunu ölçtüm, gerçekten de doğru çalışıyor. altı santime düştü, üç santime düştü. Neredeyse duvara değecek ucu. Evet, üç santim. Biraz uzaklaşalım. dört santim, altı santim, on santim, on altı santim, on yedi santimde durduk. Arkadaşlar bugünkü uygulamamız bu kadar olsun. Sadece, e, biz sensörle iletişim kurmayı öğrenelim ve santimetre cinsinden, e, elde ettiğimiz sonucu bilgisayara yazmayı öğrenelim. Bundan sonraki ileriki programlarda bunun üzerinde oynamaya ve geliştirmeye devam edeceğiz. E, ben size şimdilik iyi seyirler diliyorum.